Merhaba arkadaşlar, ben Yaser, Clash Royale Quiz'ine hoş geldiniz. Sorular şöyle, 3 konu var. İlk kartın sesinden bilme, birinci soruya başlayalım. Bu ses kime aittir? Arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse ikinci bölümü gelecek. Bir de kolay, orta, zor şekilde gidiyor. Bu ses kime aittir? Bu ses kime aittir? İkinci konu ipucu ile kart bilme. Maliyeti 3 iksirin üstündedir. Ender'dir, atak kartıdır. Bunlara göre bu kartların ismi nedir? Cevap domuz binici ve koçbaşı. İkisinden birisini bildiysen doğru kabul edilir. Özelliği vardır. Menzili 6 karedir. Özelliği 3 iksirdir. Bu kartın ismi nedir? Cevap Küçük Prens. Yeni konu o mu bu mu? Devin canı mı daha fazla yoksa kraliyet devi mi? Devin canı daha fazla. Hangisinin menzili daha çok, silahşör mü büyücü mü? Silahşör buçuk kareyle maçı alıyor. Hangisi daha hızlı ateş eder? 0,1 salise ile Dart Goblin. Hangisi daha uzaktan vurur? Prens daha uzun vurur. Final sorusu geliyor. Hangisi daha hızlı şarjlanır? Ve Prens, kaçta kaç yaptığınızı yorumlara yazın. Görüşürüz.